Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba anne. Biz bunun...
Bugün bir, bugün bizim saçımızı keseceğiz. Çünkü çok uzadı.
Evet.
Artık havalar da ısındı.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Miray ve Simay'ın saçlarından biraz keselim dedik. Gerçekten havalar da ısındı artık, çok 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 bunalıyoruz uzun saçlardan.
Evet.
Görüyorsunuz ne kadar uzun. Gel Miray, göster arkadaşlarına saçını. Dön. Biz saçımızı da böyle ısladık, hazırladık. Görüyorsunuz uzunluğu. İnanın bu sıcakta bu uzun saç o kadar zor oluyor ki. Simay, senin saçlarına da bakalım mı anneciğim? Evet, Simay'ınkiler de uzadı. Onunkinden biraz alacağız uçlarından ama Miray'ınkini ne kadar keselim Miray?
Bu kadar.
Ne kadar? Omuzlarında mı istiyorsun?
Evet.
Omuzlar çok kısa olmaz mı?
Anne olur ya.
Ö- öyle mi olsun? Kısa istiyorsun. Simay ablan çok kısa istiyormuş. Ha, ne diyorsun?
Bana ne kısa
Ay, sen de kısa istiyorsun. Ama yazık sizin saçlarınıza, ben kıyamam ki.
Hayır, havalar zaten ısındı.
Neyse ben ayarlarım boyunu, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel otur bakalım. Önce Simay mı?
İlk ben.
Simay. Gel Simay. Kim?
Ben.
Simay, önce Simay'ınkini kesmek.
Hayır.
Aa! <laughs> Ablanınkini mi keselim önce? Ya ben aslında önce senin Simay'ınkini kesmek istiyordum da.
Hayır.
Hadi Simay. Hadi önce seninkini. Lütfen, lütfen, lütfen. Sen kestirmek istemiyor musun yoksa? E gel o zaman.
İlk ablam.
Ya Miray.
Ben.
E hadi otur bakalım. <laughs> Sen de istiyorsun madem ilk önce. Evet. Saçımızı makineyle keselim. Şöyle dümdüz olsun uçlarından. Evet arkadaşlar, ben bu saçı bir tarayayım, bir hazırlayayım. Makinemizi de hazırlayalım. Sonra Simay'ı da hazırlayalım. <laughs> Gel Simay. Gel de bana bak o zaman, ablana bak. Nasıl olacak bir izle bizi. Tamam mı? Hazır mısın Miray?
Hazırım.
Tarayalım. Simay, sen ne yapıyorsun ablanın yanında? Evet Simay vaz mı geçecek acaba Miray kestirmekten?
Bilmiyorum.
Ne kadar keselim? Şimdi boy sandalyeyi geçmiş baksanıza. Şöyle iyi mi ki şuradan?
Yok, burada.
Anneciğim çok kısa olur. Buradan mı istiyorsun?
Evet.
Aa, biraz bak şöyle keselim, tamam mı? Eğer uzun dersen yine biraz alırız. Yine uzuna çare var ama kısaya hiç yok kızım.
Anne kısa.
Bak hiç kımıldama, bak bozulmasın. Yamuk olur yoksa, tamam mı?
Öndeki tüm saçlarını toparlayalım. Kımıldama, dimdik dur. Dümdüz dur. Heh, evet, çok iyi. Başlıyorum.
Başla. Heyecan.
Makineyle keseceğiz saçımızı. Heyecanlandın mı?
Hı?
Önce bir şuradan başlayalım Miray.
Gıdıklanıyor. Ay.
Ay. <laughs> Evet, gitti ilk parça.
<laughs> Yedim.
Simay, gördün mü? Gıdıklanıyor musun Miray?
Hı?
Anne çakal.
Hiç kımıldama Miray. Sakın.
Anne. Anne.
Efendim kızım.
Çakal.
Hayır, saçı niye alıyorsun? Saç alınır mı?
<laughs>
Sırtını acıtmıyor zaten değil mi anneciğim bu?
Dün
Dokunuyorum çünkü bu bıçak değil. Öyle acıtan gıdıklıyor mu?
Gıdıklıyor sadece. Evet.
Anne çok iyi ol.
Şu uçlarını yine düzeltiriz en son.
Anne çok iyi ol.
Çok iyi oldu. Biraz rahatlayalım sıcaklarda. Evet. Bir tutam kaldı. Onu da alalım. Ay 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 kızımın saçı kımıldama bir Miray, bir tarayayım önce. Önce bir tarayalım.
Çok iyi oldu elle.
Elle kızım. Gayet de güzel düz oldu. Şu alttan bir iki parça kaldı. Ya seni yerim ben. <laughs> Beğendin mi ablanı sen?
Anne şuraya.
Anneciğim kısa olur. Hayır. Biraz böyle kullan. Gerçekten öbür türlü çok kısa olur bak. Bağlaması da zor olur, örmesi de zor olur. Şekil yapmak istesek yapamayız. Şimdi yine dik dur Miray. Şu yamuk yerleri birkaç parça saç kalmış. Tamam mı? Artık son düzeltmedeyim. Sakın kımıldama. Sakın. Evet, şuradan bir iki parça kalmış. Hafif de buradan alalım. Tek elle yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yine ona rağmen gerçekten güzel yaptım. Becerebildim Miray. Evet Miray bitti. Kalk bakalım bir. Kalk. Bak. Nasıl? İyi mi?
Aa.
Evet, çıkan saçlar bu kadar. <laughs> Bayağı kesmişiz bak, gördün mü? Çok güzel Simay. Evet arkadaşlar, sıra Simay'a geldi. Simay, dön bakayım bana bir.
Bunlar çok mutlu.
Hazır mısın?
Aşağı.
Mutlu musun?
Evet.
Dön bakalım. Saçların kurumuş ama senin biraz ıslamak lazım. Tamam mı?
Tamam.
Biraz ıslayalım saçlarımızı. Hı.
Daha düzgün keselim. Ay, hemen dolaşmış saçların Simay.
Benimki dolaşık değil.
Şimdi düz dur. Sen düz dur anneciğim. Hiç kafanı bozma. Evet, saçlarımızı hazırladık. Simay sen hazır mısın?
Evet.
<laughs> Gel otur Miray, yeni saçınla ne geziyorsun?
Geziyorum öyle.
<laughs> Otur Simay.
<laughs>
Simay kafanı çevirme sen, hayır. Sakın, tamam mı? Simay'ınkini fazla almayacağım.
Evet. Benimkini azaltacak. İsmail saçlarımı izleyeceğim nasıl dökülüyor.
Ay, gördün mü?
Güzel.
Ay, kızımın saçları da sapsarı ablası. Gördün mü?
Sandalyenin
Dur Simay, kımıldama Simay.
Anne sandalyenin boyunda kesiyor.
Anne. Anne.
Evet. <laughs> Söyle kızım.
Anne. Abla ablam yap bana tek.
Ne diyor Miray?
Ablamınkini de kes diyor.
Ama ablanınkini yaptık. Sen kımıldıyorsun ama olmaz.
Ablam yap bana tek.
Tamam olmaz. Kımıldama sen sakın. Yamuk olur. Evet.
Küçük lüklük.
Gıdıklandın mı? <laughs> Simay da gıdıklandım diyor. Bakalım. En son şu, bu uçlarını düzelteceğiz.
Zor mu oluyor?
Yo, zor olmuyor. Ay benim kızımın saçlarına bakın arkadaşlar.
Anne. Anne. Ablam yap bana ne oldu?
Kalk bakayım bir Simay, bir ayağa kalk. Seni ayakta saçını düzeltmem lazım.
Aa, onu
Gel. Gel geç şuraya. Basma, saçlara basma.
onu onu
Bak gel. Buraya geç.
benim çıkım annemiz.
Senin saçların bunlar. Bu sarılar. Bırak saçlarını, <laughs> bırak geç. Kalk ayağa. Dön bakayım. Dön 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 dön. Hiç kımıldama, bozma. Düz de olmuş zaten.
Anne anne bak.
Gel gel, hayır sonra bakarsın.
Anne.
Gel bakalım şu saçın bir yamukluk var mı ona bakmak istiyorum. Dümdüz dur sen. Dümdüz bak, önüne bak Simay. Simay önüne bak. Evet bakalım. Çok da güzel olmuş. Şurada bir iki parça dur Simay.
Evet.
Dümdüz oldu değil mi ablası?
Şurada.
Şurada.
Küçük lüklük.
Çok lık lık oluyor.
Şurada var anne.
Heh. Dur Simay, Simay dur. Dur kızım. Oy. Evet, Simay'ın saçı da bitti.
Anne, anne bak.
Arkadaşlar biz yeni saatlerimizi çok beğendik. Siz de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Simay, sen de beğendin değil mi saçlarını?
Hı? Evet.
Hoşça kal de arkadaşlarına.
Hoşça.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça.